Merhabalar sevgili boğalar. Efendim Temmuz ayını konuşuyoruz. Temmuz ayı dünyayı güzelleştiren güzel insanlar. Biraz sabırlı. Şimdi boğanın en büyük iki özelliği var. Biri sabır, biri inat. Yani şimdi bu ay bir e, e, sabrımızı kullanacağız. Sabrımızı kullanacağız, inat etmeyeceğiz. Çünkü e, şimdi bu Aslan'daki e, Venüs ve Mars gezegeninin seyri ve bazı e, gezegenlerin retrosu, e, çok fazla gezegen retroda, bu burcunuzla e, kareler yapıyor, kare açıları var. O yüzden bazı konular istediğiniz gibi yürümeyebilir. Bazı kendinizi kandırılmış hissedebilirsiniz, kendinizi aldatılmış hissedebilirsiniz. Efendim, sevgili boğalar, e, e, sakin, çok sakin. Hani boğalar kızdığı zaman biraz hani böyle ortalığı şey yapar ya. Aman benim kariyerim ne olacak, benim kariyerime gölge mi geldi? Böyle mi oldu, öyle mi oldu? Düşman çok fazla, düşman iş başında, sakın unutmayın. Bakın e, şimdi bu geri giden şeyler, e, geri giden gezegenler olduğu zaman eskiden yaşadığınız olaylar da tekrar gündeme gelebiliyor. Bu yüzden kareler, kare açıları da varsa işte eskiden gelen olumsuz şeyler tekrar gündeme gelebilir. Canınızı sıkabilir. O yüzden sabırlı, e, sabır hasletinizi lütfen kullanınız ve e, bazı hani istesek de istemesek de insanız neticede, bazı hatalar yapabiliriz. Şimdi bazı hatalar varsa onları tasih etmeye çalışın. Hani kendinizi kandırılmış fena durumda, e, şimdi efendim ailevi sorunlar, iş sorunları, e, bunları e, e, isteyerek, severek bakın. İsteyerek, severek, tamam artık ben bunları düzelteceğim deyip düzeltme cihetine giderseniz burada e, güneş bu e, e, bu adımlarınızı destekleyecek. Bakın güneşin adımları çok önemli, desteklemesi adımlarınızı çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü güneş hakikati temsil eder. Hakikatleri su yüzüne çıkartır ve siz bunlarla yüzleşirsiniz ve düzeltme cihetine gittiğiniz zaman maneviyatınız da yükselir. on iki yirmi sekiz arası e, bazı konulara yön verebilirsiniz. Yolunda gitmeyen konulara yön verebilirsiniz. Özellikle kariyer, iş, işte daha önce yapılmış hatalar, işte beni kandırdılar, ben bunu yapmak istemiyordum ama yaptım falan filan, bu tip konularınız varsa aileyle ilgili, çevreyle, işle ilgili illegal bir şeye el attıysanız, hakkınız olmayan bir şeye el koyduysanız, herhangi bir sorun varsa bu tip buna benzer hayatınızda lütfen bunu e, düzeltme cihetine bakın o tarihlerde gidebilirsiniz. yirmi sekizine kadar çok uzun bir zaman var. Şimdi Mars gezegeni Aslan'da. Aslan'da ama Uranüs'le iyi değil. Yani bu, ııı, burcunuzdaki Uranüs'le kavga halinde. Bu yüzden çok sabırlı ve sakin olmalısınız. Şimdi Jüpiter, e, Balık burcunda seyrinde ay sonuna kadar. Şimdi bu, e, özellikle üçüncü devre boğalara, e, önemli, e, önemli, e, şanslar verecek. Üçüncü devreye sadece, yani Boğa burcunun son on gününde doğanlara. E, burada, e, evle ilgili, yuvayla ilgili, aileyle ilgili yeni kararlar. Evi değiştirme, evi düzeltme, e, eşle ilgili yeni kararlar, e, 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 yani, e, ne bileyim bir tadilat, bir tamirat. Şimdi eski konular, eski, e, e, hatıralar diyeyim. E, bazı gelişmeler var eskilerle ilgili. Eski hayatınızdan göçmüş gitmiş kişilerle ilgili yeni konuşmalar, yeni konular. E, ş-, ba-, iyi mi desem, kötü mü desem diye böyle bazı düşünceler, e, sizi şey yapabilir. <clears throat> Ay beni kimse kandırmasın diye bir endişe, bir, e, e, bir, e, panik hali yaşanabilir. Bakın bu, buna da çok lütfen dikkat edin. E, efendim, e, Merkür, e, biraz, e, hava durumunu değiştirecek. Şimdi bu Merkür biraz böyle sıkıntılı, dediğim gibi hani endişeli, sıkıntılı, işte problemli gibi hissederseniz lütfen bilin ki bu Merkür'ün size yaptığı, e, Merkür'ün konumundan, e, bu etkileri alıyor olacaksınız. E, bir ile yirmi ikisi arası, e, duygusal hayatınız biraz sıkıcı olabilir. Şimdi Venüs, e, hani deriz ya aşk gezegeni, mal gezegeni, güzellik gezegeni, bir de sizin gezegeniniz ama işte, e, başka, e, şeylerle etkileşime girdiği için, e, efendim şimdi bazı, e, e, tartışmalara neden olabilir bakın. Bazı tartışmalara neden olabilir, bazı kavgalara neden, kavgalar ayrılıklara kadar gidebilir. Önemlidir bakın. Ee, bu yıl zaten başta da söylemiştim, e, bazı boğalar yani, e, e, evliliklerinde sarsıntılar yaşayabilir. Efendim şimdi burada Sanki yeni bir aşk da gündeme gelebilir. Tabii ki bekarlar için, evliler için tehlike var. Aman dikkat edelim lütfen. Ee, yeni bir hikaye bekarlar için. Yeni bir e, durum, yepyeni bir yol. Duygusal hayatla ilgili bakın. Ee, ama e, genel anlamda ayın genelinden e, çok fazla bir şey beklememiz efendim hata olur. Ee, şimdi ay sonuna doğru sabredersek, beklersek Uranüs ay sonuna doğru e, normal e, etkilerini, güzel etkilerini e, şey yapacak, saracak, sarmalayacak ve e, ayın son günleri bayağı bir pozitif e, bitecek. E, şimdi gelelim günlere değerli dostlarım, güzel insanlar. Sakın ola ki ben sizin moralinizi bozmuş olmayayım. Boğalar efendim, e, moralleri çok zor bozulur. Allah sağlık versin. Sevdiklerimizi bize bağışlasın. Bunun dışında her şey geçicidir. Hani derim ya, size iyi bir haberim var, her şey geçicidir. İyi bir haberim var, e, e, her şey geçicidir. Yani e, kötü bir haberim var, o da geçicidir. E, o yüzden iyisi de kötüsü de geçer hayatımızda böyle. Hani derler ya, iki kere aynı suda yıkanmazsınız diye. Öyle bir nehire girdiğiniz zaman. Efendim şimdi burada e, kendinize güveniniz sonsuz olmalı. Hani dedim ya, bir endişe, bir şey oluşuyorsa bu Merkür'ün yarattığı bir durum. Acaba olmayacak mı bu işim? Acaba şuraya adım atsam geri mi tepecek? O zaman siz de ne yapacaksınız? Madem ki astrolojinin içindesiniz, mutlu zamanları seçeceksiniz. Şanslı zamanları seçeceksiniz. Eee... Şimdi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bütün düşünce işleri için e, tıbbi işler, tıbbi konular, bir doktorsunuz, bir alimsiniz, bir bilim adamısınız, e, öğretmensiniz e, veya efendim e, e, sınavlara sorular hazırlayan birisisiniz. Ne kadar enteresan değil mi? Öyle yazmışım yani. E, şimdi burada çok fazla başarı var sizin için. Yani sizin yaptığınız şey beğenilecek, sizin anlattığınız şey e, e, ilgi görecek. Bu önemli. on bir on iki sanki bir bulunduğunuz bir yerden daha iyi bir yere. Şimdi bir işten daha büyük bir işe. Şimdi çok önemli bir iş adamısınız ama daha önemli bir iş alacaksınız. Çok önemli bir öğrencisiniz. Güzel bir not alacaksınız. Böyle bir durum var. on üç on dört e, Sanki size şöyle söyleyebilirim, on üç on dört, e, ayın en güzel iki günü. on beşinden on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz bazı zorlamalar var. on beş, on dokuz, on dokuzda dahil bakın. Hani so-, sorularınızı sormadan önce cevaplamak istiyorum. on dokuzu dahil değerli dostlarım. Bazı terslikler var. Bunlara lütfen dikkat edin. Sizi, e, işte kıskananlar, çekemeyenler, işinizi bozmak isteyenler, e, e, hani var ya bir yükselme, bir, e, şey, bir açılım hayatınızda. E, onu, e, bozmak için uğraşanlar olabilir. on sekiz on dokuz en zor iki gün. Hani bu saydığım günlerin içerisinde on sekiz on dokuz, e, kader de bakın aleyhinize işleyebilir. Lütfen çok ama çok dikkatli olun. Şimdi işin içinde Venüs olunca ve, e, e, Mars olunca ve kareler olunca, e, burada tabii ki kazalara, e, yanmalara, e, evimize, barkımıza, her şeyimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dördüncü evimizde aileyle ilgili, yuvayla ilgili her türlü kazaya, derde çok ama çok dikkat güzel dostlarım. E, şimdi burada efendim, e, yenilik var. yirmisinden sonra, e, sanki böyle alışacaksınız, e, e, daha sakin davranmaya, daha, e, e, ılımlı konuşmaya, e, ve çevreden birdenbire yirmi üç yirmi dört bakın. Hani yirmisinden sonra diyorum ama en şanslı yirmi üç yirmi dört. En zor on sekiz on dokuz, en şanslı yirmi üç yirmi dört. E, e, birdenbire böyle çevrenizi, e, insanlar, e, sarabilir. Yaptığınız her şey gözle görülür olabilir. Bazen yaparız yaparız beğenilmez, sevilmez, anlaşılmaz. Ama şimdi burada anlaşılır olabilirsiniz. Bakın bu sizin kariyerinizi, işlerinizi de yoluna koymanıza fırsat tanıyabilir. Güzel dostlarım benim, canlarım. E, e, efendim şimdi burada, e, yirmi bir, yirmi, yirmi altı, yirmi bir Temmuz, yirmi Temmuz, yirmi altı Temmuz, otuz bir. E, duygusal hayatla ilgili beğendiğiniz, hoşlandığınız birileriyle buluşma gününüzü tayin edeceksiniz. Bu günlere ayırabilirsiniz. Gerçekten, e, e, duygusal anlamda çok ama çok şanslı günler. E, ailenizle güzel zamanlar geçirme fırsatı olabilir. E, ama, e, Evle ilgili yirmi dört yirmi beş, ay bu yirmi dördü zaten sevmem. E, yirmi dört yirmi beş efendim, e, evle ilgili, yuvayla ilgili bazı aksilikler olabilir. Lütfen buna da dikkat edelim. Gazı açık unutmayın. İşte kapıyı açık bırakmayın. Yanan kesici, yanıcı, patlayıcı şeylere. E, şimdi dediniz ki niye yapmadın Yasemin abla, Mars gezegeni işte Aslan'a geçmiş. Aslan ateş, Mars ateş. Yani dünyada bir patlamalar, bir çatlamalar, bombalar, ateşler, alevler. E, insanlarda bir heyecan, bir bir şey, bir bir şey. Ama dediğimiz gibi bakın pandemi e, son bulmak üzere. E, aşılar temin edildi. Allah'ımıza şükür olsun. Herkes de aşısını oldu. İşte on on beş güne kadar da zaten biter gider iş üstümüzden uzak. E, efendim Mars gezegeni ayın yirmi altısından itibaren size değişiyor ya yeri. Gidiyor. Şeyden gidiyor, aslandan gidiyor. E, bu sefer ne yapıyor? Size e, böyle güzel etkiler yollamaya başlıyor. E, iş arkadaşlarınızla, okul arkadaşlarınızla, varsa komşularınız, konu komşu, sevdiklerinizle böyle ortalık birdenbire bir düzeliyor ve sizi tatmin ediyor. Kendinize güveniniz tekrar geliyor. Değerli dostlarım, e, şimdi yirmi sekiz yirmi dokuz e, böyle spotlar yanıyor üstünüze. Bakın bunu unutmayın. yirmi sekiz yirmi dokuz ve e, ayın otuz biri o kadar önemli bir gün ki böyle e, hani sanki kupayı kaldırıyorsunuz elinizde. Belki bir futbolcusunuz, belki bir sporcusunuz, belki bir yazarsınız, bir sanatçısınız. İşte her ne işle meşgulseniz. Hiçbir işle meşgul değilim. O zaman çevrenizden, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan iltifatlar görürsünüz. İntikam. Efendim, e, sakin olalım lütfen. E, davranışlarımıza da dikkat edelim. Sabırlı olalım. Sabır hasletimizi koruyalım bu ay. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.